Hapşu.
Merhaba Ozi.
Merhaba Zeynep.
Canın bir şeye mi sıkıldı Ozi?
Bir sorunumuz var Zeynep. Sistemlerden bazıları çalışmıyor.
Elektronik bir arıza mı var yoksa sistemsel bir arıza mı var Ozi?
Bilmiyorum. Ben de sorunu tam olarak belirleyemedim. Birlikte bakalım ister misin?
Tabii, neden olmasın? Sana yardım edebilirsem ne mutlu bana.
O halde kontrol masasına gidelim. Burada bazı devrelerin çalışmadığını görüyorum. Devrelerden gelen bazı sinyaller hiç görünmüyor. Acaba bazı devrelerin şalterleri inmiş olabilir mi? Zeynep, sen koridora gidip şalterleri kontrol edebilir misin?
Sanırım şarteller inmiş. Bu kolu kaldırırsam devrelerden elektrik geçmeye başlar diye düşünüyorum.
Aferin Zeynep, sorun çözüldü.
Önemli değil Ozi. Sadece şalterleri kaldırdım.
Öyle deme Zeynep. Şalter bir elektrik devresinde akımın geçmesini kontrol eden anahtar gibi görev yapar.
O halde şalter attığında anahtar açık konumda olur ve devreden elektrik akımı geçmez, değil mi?
Evet, aynen dediğin gibi. Anahtar açık olduğunda devreden akım geçmeyeceği gibi şalter atınca da devreden elektrik akımı geçmez. Buna sigorta attı da denir.
Peki ne zaman şalter atar Ozi?
Elektrik şalterleri devreden fazla akım geçince devreyi kapatır. Oluşabilecek tehlikeli durumları önlemeye çalışır. Mesela devreden fazla akım geçerse devre ısınmaya başlar ve yangın çıkabilir. Şalterler attığı zaman yangın çıkma ihtimali azalmış olur.
O zaman elektrik şalterleri devrenin sigortalarıdır. Bizim can güvenliğimiz için çok önemli işleve sahiptirler.
Aynen söylediğin gibi, devredeki sigortalar bizim can ve mal güvenliğimizi sağlar. Olası tehlikeli durumlarda evdeki sigortalar üzerindeki şalterleri indirmemiz can ve mal kaybı yaşamamamız için önemlidir. Neyse, muhabbeti fazla uzatmayalım. Bugün yaklaşık olarak 12. yüzyıla gideceğiz.
Çok heyecanlıyım. Acaba nereye, kime misafir olacağız?
Sibernetik alanının kurucusu, robot biliminde ilk çalışmaları yapan bilim insanı desem aklına kim gelir Zeynep?
Ozi, gerçekten mi? El Cezeri'ye mi misafir olacağız? Ay, inanamıyorum.
Bu kadar sevineceğini bilseydim daha önceden bu geziyi hazırlardım. Yaklaşık olarak 12. yüzyılda Diyarbakır bölgesine gideceğiz. İlk olarak seni göndereceğim. Hazırlanabilirsin.
Ben hazırım. Beni hemen gönderebilirsin.
Tamam, yapman gerekenleri biliyorsun değil mi?
Evet Ozi. Verdiğin koordinatlara göre zaman makinesini geri göndereceğim. Acele et, hemen gönder beni. Oh, mis gibi hava. Ne kadar güzel, her yer yemyeşil. Ozi gelene kadar ağacın altında bekleyeyim.
Of, Zeynep'e gideceğimiz yerin çok sıcak olduğunu söylemeyi unuttum. Hazırsan yola koyulalım.
Evet, hazırım. Hava çok sıcak. Çok yoruldum. Biraz burada dinlenebilir miyiz?
Neden olmasın? Burada biraz dinlenebiliriz. İleride bir pınar olmalı. Oradan su içebilirsin.
Gerçekten mi Ozi? Çok sıcak olduğu için susamaya başlamıştım.
Sayın Cezeri, merhaba, ben Zeynep.
Merhaba Zeynep. Hoş geldiniz. Ben de sizi bekliyordum. Bugün için misafirim geleceğine dair bir haber almıştım.
Burası çok sıcak değil mi Sayın Cezeri?
Yorulmuş görünüyorsun. İstersen kütüklere oturabilirsin. Ben de ateş yakmıştım. Kendime yemek hazırlıyordum. Rahatsız oluyorsan ateşi söndürebilirim.
Hayır hayır, lütfen rahatsız olmayın. Planınız neyse o şekilde devam edin.
Hissettiğin gibi bizim memleketimiz çok sıcaktır. Bu nedenle bu diyarda su çok önemlidir. Su içmek isterseniz su ikram edeyim.
Çok teşekkür ederim. Gelirken bir pınar gördüm. Suyu buz gibiydi, tadı da çok güzeldi.
Suyumuzu beğenmenize sevindim. Suyumuzu beğenmenize sevindim.
Sayın Cezeri, birçok su ile çalışan tasarımlar yaptığınızı duydum. Acaba tasarımlarınızda neden suyu kullandınız?
Biz çok eskiden beri hayvan ve insan gücünden yararlanarak işlerimizi yapmaya çalışıyorduk. Takdir edersiniz ki bu çok zahmetli ve yorucu olmaktaydı. Bizim memleket sıcaktır ama suyumuz bol, Allah'a şükür. Suyun gücünden yararlanarak insanların fazla kuvvet harcamadan işlerini yapmaları gerektiğinin bir yolunu bulmak istedim. Birçok deneme yanılmadan sonra işlerimizi kolaylaştıracak basit makineler düzenledim.
Evet, anladım. Yaptığınız bu çalışmalar birçok parçadan oluşan basit robotlar aslında.
Haklısın. Yaptığım tasarımlar birçok parçadan oluşuyor. Suyun gücü ile çalışan bu devasa makineler sayesinde kolayca sulama yapabiliyoruz.
Sayın Zehravi, bu kadar makinenin parçasını, işleyişini aklınızda tutmak zor olmuyor mu?
Güzel bir soru. Yaptığım her çalışmada, kurduğum her düzenekte kullandığım yöntemleri, aletleri, parçaları mutlaka not alıyorum. Düzenli bir şekilde arşiv tutmaya gayret ediyorum.
Peki, yaptığınız düzeneklerde sorun çıktığı oluyor mu?
Tabii ki zaman zaman bazı sorunlar olabiliyor. Bu nedenle devamlı tasarımlarımı kontrol edip aksayan kısımları düzeltmeye çalışıyorum. Doğa bile zamanla her şeyi yıpratıyor. Benim tasarımlarım su ile çalıştığı için zamanla aşınan parçalar olabiliyor. Onları tekrar yenisi ile değiştiriyorum.
Oo, anlıyorum. Sadece tasarım yapmayıp yaptıklarınızı da aynı zamanda kontrol ediyorsunuz. Bu yorucu olmuyor mu?
Hayır, bilakis. İnsanlara faydalı olmak benim için mutluluk veren bir olay. Yorulsam bile mutluluk sayesinde yorgunluğumu hissetmiyorum. Hatta birazdan yine tasarımlarımı kontrol etmeye gideceğim.
Sayın Cezeri, sizinle tanıştığıma çok sevindim. Arkadaşım Ozi sizin için bir hediye getirmişti. Fakat gecikti. Müsaade ederseniz gidip bakabilir miyim?
Tabii ki, müsaade sizin Zeynep. Ben de sizinle tanıştığıma çok memnun oldum.
Ozi, Ozi, neredesin?
Merhaba Sayın Cezeri, ben Ozi.
Merhaba Ozi.
Keskin zekanız ile yaptığınız makineler insanların işlerini kolaylaştırmış. Biraz önce yaptığınız çalışmaları inceledim. İnsanlar sizden çok memnun. Sizin gibi bir mucit arkadaşları olduğu için çok mutlu görünüyorlardı.
O mutluluk bana ait. Bizim yöremizin insanı çok sevgi doludur.
Sizinle daha uzun süre kalıp sohbet etmeyi çok isterdim. Ama arkadaşım Zeynep'i bulmam gerekiyor.
Zeynep biraz önce seni aramak için ormana gitti.
Anladım Sayın Cezeri. Sizi daha sonra yine ziyaret etmek isterim. Şimdilik müsaadenizi istiyorum. Zeynep buraları pek bilmez. O yüzden kaybolmadan onu bulmam gerekiyor.
Peki Ozi, müsaade sizin.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Güle güle, yolunuz açık olsun. Her zaman beklerim.
Neredesin Ozi? Seni ararken çok yoruldum.
Kusura bakma Zeynep. Ben de seni arıyordum.
Sayın Cezeri seni bekliyor.
Ben Cezeri ile görüştüm Zeynep. Zamanımız kalmadı.
Peki Sayın Cezeri ile vedalaştın mı?
Tabii ki vedalaştım. Acele edelim Zeynep. Yoksa uzun süre burada kalmak zorunda kalabiliriz.
Tam zamanında evimize ulaştık.
Evet, tam zamanında. Unutmadan yapmam gereken bazı ayarlamalar var.
Öyleyse seni çok tutmayayım. Ozi, Sayın Cezeri ne kadar mütevazi birisi değil mi?
Evet Zeynep.
Çok yorulsa bile insanlara faydalı olduğu için mutlu olduğunu söyledi.
Evet, İnsan yaptığı işte mutluysa yorgunluğunu hissetmez.
Sanırım senin çok işin var.
Kusura bakma, bu işleri hemen halletmem gerek.
Öyleyse ben kaçtım. Hoşça kal.
Hoşça kal Zeynep. Görüşürüz.
İçinizde mucit olmak isteyen varsa şimdiden okuma ve araştırma yapmaya başlayabilir. Cezeri gibi siz de yaptığınız çalışmaları bir deftere kayıt edebilirsiniz. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenebilirsiniz.
Sizin için daha güzel ve eğlenceli içerikler üretmek için çalışacağız. Hoşça kalın. Gelecek bölümde görüşürüz.
Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.